Oğlum önümü döndüğümde kaçacak delik arıyoruz. Arkama baktığımda çılgınlar gibi sıkıyorsun. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir pubg Mobile videosu diyerek military'e doğru inişimizi gerçekleştiriyoruz. Görüp görebileceğimiz en büyük kalabalık var diyebilirim. Ay, A K de ne? Gel öyle, bir dakika. Okey. Tamam. Lan oğlum, Türk işte yara. Nereye gidiyorsun? Tamam, Yusuf Forever.
Vural abi ne vuruyorsun ya?
Oğlum ne bileyim, alnında yazmıyor ki Türk müsün diye. Allah Allah. Bunlar var ya, yemin ederim çılgın ya. Bir de siz niye sıkıyorsunuz o zaman? Neyse. Şu M dördü alalım. Güzel güzel güzel. Çok güzel çok güzel. Tertemiz başladık bu arada. Sol tarafımda biri var. Ha, sanırım bu sosisli. Tamam. Dostlar bu arada dünkü kulübe pususu videomuzdan sonra önümde yok, pardon burası. Sonsuz enerjimle geldim militariye. Sonsuz enerjiyle buradayım. Gerçekten var ya, yok edici. Geliyor. Gel öyle. Bu bot değil bu arada. Yok, bot mu lan? Bot mu bilmiyorum. Olabilir. Belki bir ihtimal. Neyse devam. İçeride var. Sol, sol ön. Geliyorum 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 geliyorum. Bunlar ne yapıyor biliyor musun? Bak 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 bak. Şu, bak bu da yeni moda oldu ha. Bak şimdi. İyi bakın dostlar. Ha, sen bir gel. Bak bak bu yeni moda arkadaşlar. Bakın şu olay yeni moda bakın. Bak, gördün mü? Buraya abi kalabalık olduğunda çıkıyorlar, tamam mı? Fight sesi bitene kadar buradan adam çekmeye çalışıyorlar. Saçma sapan insan öldürmeye çalışıyorlar. Ama çok garip ki. Bir dakika. Lan oğlum. Oha, kaç kişiler bunlar orada? Dur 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 dur. Şimdi dostlar bu kardeşlerimiz buradan hiçbir şekilde inmiyor. Hiçbir şekilde inmiyor. Yani şu an bak Arapça bir şekilde birilerini ça- Sen ne yapıyorsun? Kimi çağırıyor bu? Abisini mi çağırıyor? Gelsin, o da gelsin. Abi. <laughs> Bana sesleniyor galiba. Bak şu bomba elimden kayıyor ya, deliriyorum ya. Lan bunlar ne anlatıyor? Sesi de çok az geliyor. Kafaya bak kafaya. Bitti galiba bu arada burası. Bana acilen mermi lazım abi. Çok çok en hızlı şekilde mermi lazım dostlar. Fight inanılmaz bir şekilde devam ediyor. Özellikle C tarafında müthiş bir fight var. Oraya yetişebilirsek çok güzel işler çıkartacağız. Bak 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 bak. Tiplere bak tiplere. O ne? Dur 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 bir dakika bir dakika. Tamam, tertemiz tertemiz tertemiz. on leşe ulaştı. O bot mu? Soldaki bot galiba, bir dakika. Dur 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 dur. C bakmasın da. C elektrik direği, bu gibi yerler abi inanılmaz tehlikeli ya. Vallahi var ya. Şey demiyorum. Bak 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 bak. Yan binada var ya öyle bir koşuşturuyorlar ki sanırsın at koşuyor içeride ya. Harbiden at koşuyor abi, bir dakika. Size küçük bir sürpriz. Şunu bir alın. Siz şunu bir alın. Geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bir dakika bir dakika.
Tamam. Çok temiz iki düştü. Duydum, arkadaşları geldi. Lan bu ne? <laughs> Oğlum. <laughs> Abi inanamıyorum ya. Vallahi şu oyunda daha yani görebilecek bir şeyim kalmadığını düşünüyorum. Ses mi var? Yok. Görebilecek bir şeyim kalmadığını düşünüyorum cidden. Şöyle bitti mi bitmedi mi diye bir kontrol etme amaçlı bir çatıya çıktık. Şöyle sağ solu bir kes. Aha. Sağ solu bir keselim. Bu bot galiba bu arada. Tamam, tertemiz. Bu arada arkadaşlar iki dakika içerisinde, iki üç dakika içerisinde on altı kill aldık. Daha adam var mı bilmiyorum. Varsa çok iyi olur. Çok çok iyi olur. Yaşayan sayısı oldukça iyi bu arada. Bakalım. Bak alt tarafta fabrikalar var ya dostlar. Fabrikaların orada birisi bot taklidiyle beni kendisine çekmeye çalışıyor. Yani açık bir bot taklidi gibi geldi bana ama bilemiyorum. Dostlar şöyle bir şey yapacağım. O tarafta bir bot taklidi yapıldı açık. Kaç kişi oldukları şüpheli. O yüzden kendimi güvene almak açısından arabayla gideceğim. Hiç değilse kaçarım. Yerine göre cover alırım falan. Şöyle bir info alma amaçlı arabamızı bir alalım. Şuradan şöyle bir bakalım. Sanırım bu alt taraftaki o topun orada mı ya? Bak. Şimdi bu arkadaşın bot olduğuna inanan var mı bu arada ya? Sen bunu yediriyor mu acaba bu hareketi? Bence yediremez ama bilmiyorum. Böyle bir bot yok bu arada dostlar. Tamamen taklit. Beni kendisine çekmeye çalışıyor ama ben tabii ki de güvenli bir şekilde gideceğiz. Şimdi nerede bu topikler, nerede? Bak bak bak, gördüm. Tek mi bu? Oğlum inanılmaz bir oyun stiliniz var ya. Yemin ederim var ya, inanılmaz bir oyun stilleri var. Tepeye çıkacağız. High ground'ı bir alalım da kendimizi güvene almamız lazım. Öküz gibi killimiz var. Şu topiklere yar olmak istemiyorum. Tamam. Güzel, çok güzel, çok güzel. Bak kalabalıklar bir de. Yani toplu bir şekilde bot yapmak ne demek? Bu, bu hangi kafa? Adamlar grup halinde bot yapıyor ya. Bu ne, grup halinde bot yapan rakip mi olur abi? Sonra isyan edince isyan etti oluyoruz. Bak. Vay arkadaş. Lan ben... Oğlum. Siz benim başıma bela mısınız? Bak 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 bak. Tiplere bak ya. Güzel de bakıyor ya, korkutuyor beni. Neyse ki rakibimize küçük sürprizler yapmayı severiz. Tamam. Çok güzel, çok güzel. Bak şeyde de var. Sağ tarafta da var. Seni gidi. Bu zaten sabahtan beri pusuyor orada. Oğlum bunlar kaç kişiler lan? Oha! Adamlar bitmiyor abi. Oh! Yatın lan aşağı. Yatın lan aşağı. Şükürler olsun ya. Bu ne anasını satayım ya. Dakikalardır buradayım. Dakikalardır şunları şu bot taklitleriyle, saçma sapan işleriyle uğraşıyorum. Kar doksan sekiz var, bir dakika. Ver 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 ver, Kar doksan sekizi ver. Çok tatlı oldu bu. Dostlar her şeyimiz tamam. Sadece bir tık, bir tık mermi eksiğimiz var. Ee, boostumuz da yok ama olsun. Şu anlık bize yeter. Kar doksan sekiz, M dört her şeyimizi aldık. Tertemiz yaptık ve militeriden tam olarak yirmi kill ile çıkıyoruz. Daha yirmi yedi kişi hayatta. Bu el gerçekten çok güzel şeyler olabilir. Hani inanılmaz şeyler olabilir.
Tabi böyle saçma sapan şeyler olmazsa. Arabamız falan sağlam olsun lütfen. Kill rekorum otuz üç. Kırar mıyım bilemiyorum. İnşallah diyelim. Ama ve lakin şuradan yirmi kill ile çıkışımıza şöyle bir yirmi bin like'ımız var bence bak. yirmi yirmi kill yirmi bin like, anladın mı? Orantılı. Şu andan itibaren atan herkese kocaman teşekkür ediyorum. Atmayanlarınsa canları sağ olsun diyelim. Gidelim. Köprüde biri mi koşuyor? Bak bak bak. Oğlum. <laughs> Lan yazık lan. Adam adam araba bulamamış. Bak bak tipe bak tipe. Onun bir de kankileri vardı değil mi şimdi orada? Bak bak. Onun bir de kankileytaları olacak. Şöyle canımı yenileyim, hemen gideceğim. Umarım yatmıyorlardır. Vallahi bu şekilde ölmek istemem. Ulan inşallah yatmıyorsunuzdur ya. Şu eli çöp, çöpe atmak istemiyorum. Lütfen. Dostlar bu arada hem uykusuzum hem İstanbul inanılmaz sıcak. Şu anda köprüde pusan birileri var mı yok. Gerçekten böyle var ya, deliriyorum ya. Kafayı yemek üzereyim. Hani yaşanmıyor yaşanmıyor babuş. Var ya, kış aylarına kurban olayım ya. Nefret ediyorum abi, sevmiyorum yazı ya. Gerçekten yani hiç sevemedim dostlar yaz aylarını. Ya. Büyük ihtimalle genel anlamda hani yüzde yetmiş hatta yüzde seksen oranında insanlar yazı seviyorlar ama ben tam tersi. Gerçekten soğuk havalar kalp ben abi. Bu arada ileride bir fişek atılmış. Onu da gözden kaçırmadım. Gidelim. Dostlar sosisli motorumuzu aldık. Drop'a doğru gidiyoruz abi. Sosisli motorun gücü adına saldıracağım onlara şimdi. Ama alıp gitmişler midir bilemiyorum. Evler biraz şüpheli. Evlere bakalım. Evler bayağı şüpheli bu arada ama biraz açıkta bırakacağız ama şöyle bir bakalım. Geliyorum, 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 geliyorum. Bak Toros'a bak. Abi bu niye duruyor? Lan adamı niye almıyorsun? Adamı unuttun, adamı unuttun. Alo. Mayday, mayday. Dur. Abi burada ne yaşanıyor ya? Bu A F K kalmış, tamam. Oraya kadar anladım ama bu adam niye bıraktı gitti? İki kişiler miymiş bilmiyorum. Şunu yakalamamız lazım, gidelim. Sosisli iş başına çabuk. Abi yirmi bir yirmi bir sol tarafa bakın. Geçen gün iki bin yirmi yapmıştım. Şimdi ne yaptım lan? iki bin yüz yirmi bir, iki bin yirmi yüz. Ne oluyor? Matematiğim bitti. iki bin yüz yirmi bir mi? iki bin yüz yirmi bir galiba. Bilmiyorum. <laughs> Vallahi matematiğim yetmedi bu olay. Bu arada bu adamlar buraya doğru kaçtı. iki bin yüz yirmi bir galiba. Aha. Bir dakika. Lan. Cover'a geçeyim. Bana bir dakika ver. Bak ya. Oğlum önümü döndüğümde kaçacak delik arıyorsunuz. Arkama baktığımda çılgınlar gibi sıkıyorsunuz. Ben de bunu anlamıyorum ya. Sen arkadaşına gitmeyi düşünme bile. Oyun beni geri atıyor bu arada şu anda. Oyun beni geri atıyor. Bir tık pingim çıktı galiba. Bak bak. Şimdi abi oyun beni geri atıyor. Ping beni rahat bırak. Dostlar burayı iyice smokladı falan o ev tarafından, tamam mı? Ama gelmiyor. Yani bir şekilde gelmiyor. Biz gideceğiz mecbur. Sosisli. İş başına. <laughs> Lan sevdim bu işi ya. Sosisli saldırısı. Geliyorum. Sanırım sona kalan adam bu bu arada. Sen hiç sosislimiz, sosislimizin tadına baktın mı? Bizim bir dakika.
Bizim sosisimize baktın mı? Bakmış oldun. Güzel, yirmi dört kilo ulaştık. on yedi yaşayan var. Çok güzel gidiyoruz. An itibariyle böyle bir tık bir tık gerilmedim değil yani. Bir tık şöyle bir o rahatlık üzerimden gitti. Çünkü dostlar böyle durumlarda şöyle bir şey oluyor. Hani e, kill sayısı arttıkça heyecan artıyor. Neden? Şu şekilde hani tam normal oyunda da hani video falan çekmiyorsanız da okey bu böyle ama bizde bizde şöyle de bir etken var. Düşünseniz hani tam kill rekoruna yani yaklaştıkça insanın böyle her şeyden korkusu geliyor yani. Böyle stres oranı da artıyor. O sebepten şöyle derin derin nefes alarak şu adamların lootuna baktıktan sonra yola çıkacağız. Sakinliğimizi korumamız lazım çünkü bu el gerçekten çok güzel şeyler dönebilir. Gidelim. Evet. Arap kardeşlerimizin vazgeçilmez semtine dönüşmüş olan Pochinki'ye bir uğradık. Herhangi bir ses seda yok ama tam da bakmadım. Çünkü drop demek, Vural demek, Vural demek, drop demek. Bizim olduğumuz yere drop düşüyorsa bunun hakkını vermemiz lazım yani. Bu drop'un hakkını vermeliyiz. Bu arada adamlar var, bak bak bak. Bu drop'un hakkı daha önce ödenmiş arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyor o? Aha. Adamlar beni fark etti ve üç kişi saydım. Drop da tam kafalarına düşüyor. Bilerek orada bekliyorlar büyük ihtimalle zaten. Ya dört x'ten var ya nefret ediyor. Abi şu oyundan şu dört x'i silsinler ya. üç x bile daha güzel gerçekten. Şimdi dostlar sol taraftan bak sol tepede e, bunlara deniyor. Ayrıca onlar orayı smokladı vesaire bir şeyler oldu. Bak, bak duyuyor musunuz? Bir şeyler oldu. Ben kendimi güvene almak için hangara sürüyorum. Şöyle dört duvarın içinde olmak istiyorum abi. Biraz biraz şu popoyu kollamak lazım bu saatten sonra. Bir dakika. Allah'ım o adamın canı görünmüyor bak. Bunun için size yemin bile edebilirim. Headshot artı bir sürü body'ydi. Bunlar takım mı? Gidiyor. Dur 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 dur. Yo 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 no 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 no. Abicim bak beni terletmeyin ya. Bak yine gidiyorlar. Adamlar çok kararsız. Kararsız rakip tehlikeli rakip. Kararlı rakipten bile böyle saldırgan rakipten bile daha tehlikeli olurlar. Çünkü ne yapacakları hiç belli olmuyor. Bak mesela şu anda yok oldular abi. Işınlan, ışınlanmaya mı icat ettiniz? Ne yaptınız ya? Toros'unuz yedi yüz kilometre hızla gitmiyorsa sizi görmem gerekiyor. Bak ileride smoke'lar falan var bu arada. Tamam bunlar dört kişilerdi bu arada arkadakiler. Şu arkadakileri bir temizleyelim. Heyecan iyice artıyor. Nefeslerimizi tutacağımız dakikalara hoş geldiniz abi. Bak burada esrarengiz olaylar dönüyor dostlar. Burada kimse güvende değil bakın onu size söyleyebilirim. Sağ tepe ile sol tepe birbiriyle fightlıyor abi. Bakın dostlar bak bak. Sanırım bug'da bu arada burası. yüzde seksen bug'da orası abi. Çünkü deniyoruz deniyoruz hiçbir şekilde mermi oraya ulaşmıyor. Seri bir şekilde motorla çıkalım. Biraz kötü oyuncu gibi hissediyorum onları. Güzel bir şekilde pozisyon alırsak vururuz. Bak bak bak. Bak görüyor musunuz? Bak tepede görüyor musun? bir, iki, üç saydım. Şurada bırakırsam hepsini vururum da bunlar nereyle fightlıyor abi? Bunların nereyle fightladığı hakkında hiçbir fikrim yok. O kadar böyle bir değişik görünüyorlar ki boş boş bile sıkıyor olabilirler bu arada. Tamam bir dakika bak öyle.
Abi. Vay arkadaş. Yapma. O da gitti. Burada ne oluyor abi? Abi. Sağ tepe var, ön var, arka var, her yer var. Kendi kendimizi ortada ortaya atıverdik ya. Ateşe attık yemin ederim. Drop da adamların kafasına düşüp duruyor. Bir tane ben alamadım ya. Bir tane de benim için bir drop. M iki yüz kırk dokuz çok güzel olur şu an. Sağ tepe ne yaptı? Bunlar da yaşıyor. Aha. Lan kime sıkacağımı şaşırdım. Çok güzel. Of. Dur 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 dur. Hiçbir kilimi çaldırmamam lazım. Hiçbir, hiçbirini çaldırmamam lazım. Şunları bitirelim. Şunları bitirelim. Dostlar ben biraz gerilmeye başladım bu arada. An itibariyle <laughs> biraz dur. Tamam. Sağ tepede son adam galiba bu arada. Terliyorum şu anda. Sağ tepede son adam yirmi yedi kill dokuz yaşayan var. Dur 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 dur. O ne? Gördüm. İğne deliğinden. Ay yirmi sekiz etti. Tamam bu son. Son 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 adam son adam son adam. Ana bu takımın en kötü oyuncusu. Allah'ım şükürler olsun seni var ya. İyi ki hayattasın dostum. Tamam. Çok güzel, yirmi dokuz etti. Kaç hayatta lan? Arkam sıkıyor. bir, iki, üç kişi. üç kişi bakıyor. Abi. Bug'lı bu arada. Body vurdum. Dur dur dur. Benim scope lazım. Scope dört x'te olmayacak bu iş. Sosisli. Sosisli iş başına. Sosisli görev başına. Çabuk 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 çabuk. Bana bir tane scope lütfen oyun. Yalvarıyorum sana. Bana bir tane scope. Sadece bir tane. Uzun zamandan sonra beni en çok heyecanlandıran ellerden bir tanesi dostlar. Çünkü rekora gidiyorum. dört kill daha alırsam dört mü üç mü? Bitti her şeyim bitti. Matematik de bitti. Her şey, kalan hiçbir şey yok. Bitti her şey bitti. Dur altı x buldum. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. beş kill mi lan? Lan matematik dört kill dört kill tamam. dört kill otuz üç kill benim rekor. beş kill. beş kill daha alırsam rekor geliyor abi. Bir gitti. Bunlar hayatta bitirmeyecekler de bu adamlar nereye bakıyor abi? Bu adamlar şuraya bir yere bakıyorlar ya. Orada adam ol... O... Konuşamıyorum. Türkçe bitti, matematik bitti. <laughs> Mert hiçbir şey kalmadı Mert. O ne? Bir dakika abi. Şimdi bu adamlar solumda bir, bir yere bakıyor ya. Bu tarafta adam varsa içimden geçer çünkü. Bunlar kime bakıyor? Bu tarafta adam varsa içimden geçer. Bak öyle. Yemedi. Lan oğlum bunlar ya benim yerimi görmedi. Tamam mı? Sen bir git. Ya benim yerimi görmedi dostlar. Yemin ederim. Ya da başka bir adam var. Bilmiyorum. İkisinden biri. Abi bunları da kaç kere naklayacağım ki? Rushlamak da istemiyorum. Böyle bir risk alamam şu anda dostlar. Böyle bir risk almam imkansız. üç kişiler çünkü bir de. Ananı... Lan oğlum. At cezanı vermesin. Aklımı aldın. Hayır. Bir dakika.
Of Mert. Geliyor. Bunlar kaç kişiler acaba? Bunlar kaç kişiler hiç bilmiyorum. Kaç kişi olduklarını hiç bilmiyorum. Şurada bir canımı yenileyim de. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aha gördüm gördüm bak bir tanesi kaldırmaya gidecek. Kaldırmaya gidecek. Kaldırmaya göndermemem lazım. Al şu molotofu, bug'ına tükürdüğüm oyunu. Yemin ederim bozacağım asabımı. Söveceğim şimdi her şey. Beni bir bırakın ya. Bak üst kata çıktılar. Bak sol da sıkıyor. Bir dakika. Tamam o gitti. Dur arkada bana sıkıyor. Hala bana deniyor oradan. Yüz yüze bakarken vuramıyorlardı. Ben şunu bir basayım. Üste direkt rushlayacağım. Gerçekten baydım. Geliyorum, vururum ben bunları. Nerede? Şu bir. Aa, kulaklıksız oynuyor. Çok güzel. Sen de mi öylesin? Yok bu cam basıyor. Tamam. Aha onlarla ben kaldım. Dostlar son takım. otuz üç kill. Bir kill daha alırsam rekor. Bir kill daha alırsam rekorumu kırıyorum. otuz üç kill'de en son rekorumuz. Gördüm. Üçü de bana bakıyor. Oy hepsi bana bakıyor. Hepsi bana bakıyor. Dur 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 dur. Alan nasıl? Ön, alan, önüm alan. Önüm alan. Hala alanda değilim şu an. Değilim değilim değilim. Bak öyle. Bir gitti. İki gitti. Yok body yedi. İki gitti. Son adam. Son adam. Ye ağzına sıçayım. Baktı mı orası? Headshot. Allah kahretsin. Allah kahretsin oyun. Bug'ına tüküreyim. P U B G yeter artık ya. Ya dostlar bir şey demiyorum. Yemin ederim ben bu oyuna bir şey demiyorum. Bıktırdı beni ya. Görüyor musunuz? Lütfen videoyu bir beş saniye on saniye geri sarın. O adama net headshot vurdum ben. Bak şu an yine vurdum. Demin de vurdum. Vuruyorum. Ölmüyor. otuz üç kill, bir kill almam lazım. Bir kill bile alamadan ölürsem ağlarım. Otururum ağlarım. Aha. Bak bak. Safe, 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 safe bana ver. Oyun safe'i bana ver. üç versus birim. üç versus birim. Safe'in benden yana olması lazım. Yine yıktım. Adamlarda kask namına hiçbir şey kalmadı. Paramparçalar, paramparçalar. Safe'i bana vermedi. Ne yapacağım bilmiyorum. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Smoke'um yok, smoke'um yok. Allah kahretmesin ya. Abi bir smoke'um olsa geçeceğim sola. Bir tane smoke bak. Smoke neden önemlidir? Smoke neden hayat? Abi ben, bunlar kaç defa kask alıyor? Lan oyun! Sal beni sal! Nasıl geçeceğim ben sola? Adamlarda kask namına hiçbir şey kalmadı. Bak ne yapıyor? He he he. Headshot'ı ne güzel oturtturdum. Dostlar bakın. Şu gördüğünüz sahnede eğer Pakistan ya da Arap bayraklı biri size zıplıyorsa tek yapmak istedikleri ne biliyor musunuz? Ortaya çıkın. Vuramıyorlar ya, güçleri yetmiyor. Botlar, tamam mı? Bot oldukları için diyorlar ki şuna böyle şöyle bir dümen yapalım. Alana düşüyor bu arada. Benim bunları araştırmam lazım. Dur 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 dur. Kill lazım, kill lazım. Ve siz çıktığınızda vuruyorlar. Sakın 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 güvenmeyin. Bakın benim normalde biliyorsunuz kimseye şey yapma. Pikleyemediler bu arada korkudan. Korkudan pikleyemediler. Bittin o, bittiniz oğlum siz. Harbi bittiniz. Bu saatten sonra kurtuluş. Araba, arabada biri mi var? Yok. Sağ tepeye görüyorum. Bak bak arabaya geçiyor bak. Bindi.
Siz var ya siz. Siz var ya siz. Alana düşeyim deme. Alana düşeyim deme. Gel öyle. Sen de gel. Bir dakika. Hayır hayır hayır. Dur öyle. Yatın lan aşağı. Yatın lan aşağı. Yaptık lan. <laughs> Vallahi yaptık lan. Kırdık dostlar. Bu zamana kadar ki aldığım en çok kill. Ve bunu beraber yaşadığımız için gerçekten çok mutluyum. Ya şu anda şu videoya otuz altı otuz altı kile otuz altı bin like atar mıyız bilmiyorum. Atarsak çok mutlu olurum. kırk beş kişilik bir hasarımız var. İnanılmaz güzel oyundu. Biraz kendimi kaybetmiş olabilirim. Biraz ter içinde kalmış olabilirim dostlar. Fakat çok güzel oyundu. Eğer siz böyle oyun içerisinde biraz kendimi kaybettiysem affola. Şimdiden kusura bakmayın ama beni anladığınızı düşünüyorum ve anlayacağınızı düşünüyorum. Buraya kadar izleyen herkese kocaman teşekkür ederim. Efsane eldi. Kırdık. Rekorumuzu kırdık. otuz altı kill mis gibi aldık. Allah'tan son adamlar kötüydü. Yoksa işim çok zor olabilirdi. Son adamlar gerçekten kötü oynuyordu. Çok güzel oyundu bu arada. Hepinize armağan olsun. Gerçekten sizlere layık bir oyundu. Buraya kadar izlediğiniz için tekrar tekrar kocaman teşekkür ederim. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Vallahi ter içindeyim. Te- gidip direkt duşa giriyorum. Direkt. <laughs> Bay bay.